Günaydın. Anne geldi. Sabah gel gel sen de gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Kavga yok aşkım hepinize. Hepinize var. İşte hayır, kavga etmeyin, hepinize var. Gel buraya gel. Sen niye öyle yapıyorsun bebeğim? Tatlı kızım al. Gel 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 al aşkım. Al anneciğim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sen de al zümrüt gözlü. Ha bir tane daha geliyor. Çok güzel. Al bebeğim al. Bırak kedi. Bırak o yesin annesi. Annesi bırak. Al. Pıs, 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 pıs. Al bebeğim al. Al. Dur. Al kızım. Hayır. Bırak da o yesin. Al. Al, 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 al. Psst. Ya niye öyle yapıyorsun? Onlara vermiyorsun. Çocukların yesin. Çocukların yesin. Al bir tane al. Koş yakala. Koş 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 yakala. Vermedi onlara ya. Dur araba var gel. Gel canım gel.